Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da buluşma yapıyoruz. Neva da şu an yanında ama Neva eve gitmiş arkadaşlar. Evde buluşacağız. Aha şimdi gidiyoruz. Neva'nın ev şikosuna gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Neva'nın ev şikosuna geldik. Kimse bizimle buluşmuyor. Neva, bir şey söyleyeceğim. Bu bizim fanımız olmayasın. Bu bizim fanımız olmayasın. Dur bir dakika. Türk ismi Türk sanırız. Aha! Panda Saram ha. Türk, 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 Türk. Türk, Türk, Türk. Ne diyor lan? Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim fan galiba.
Zeynep oğlum bir küçük yatım var.
<laughs> Fanla görüşünce ne var?
Ayakta uyuyor böyle.
<laughs> Buluşmaya geldiler galiba. <laughs> Yerim ya, videoya gelmişler. Kız bile gülüyor. Güller getiriyor.
Anneanne yerinden kalksın diye bu adam seni gördün mü baba?
Sabah bir şey kalmadı zaten. Öyle.
Buluşmaya gelmeyesinler.
Bir şey bulursun herhalde.
Ama hep Kore öneriyor, ben ne yapayım?
Varsa bir haber izleyelim be. Bakalım parladı.
Baksana gene Kore'ye geçti.
Buluşma başlasın o zaman. Nerede bunlar? Ha, fanları kaçırdık kız.
En iyisi şöyle yapayım, ben benim şeyden çıkayım.
SK'ye kim?
Ha, Zeynep'unkine geçeyim.
Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Neva neredesin? Burada YouTube buluşması yazmışsın. Efendim?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bir tane çocuk.
Evet biliyorum, gördüm onu.
Ay.
Durun ben de yazacağım.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Hiç açmayacağım. Hani inat için burada böyle bir şey izlemeyeceğim, böyle kalsın.
Kalsın.
Bir şey diyeceğim. Zeynep.
Efendim?
Benim sesim geliyor mu?
Ha? Ne?
Benim sesim geliyor mu?
Bilmiyorum, videoda belki gelmeyebilir.
Ama sana geliyor mu?
Geliyor bana.
Oraya sesim geliyorsa bu arada siz de bu videoyu Diyorsanız buraya gelmeyi unutmayın. Birkaç saat de burada durabiliriz. Hadi bir telefon bana versene.
Yalnız yeter bir dakika olmadı.
Dur. Abla. Zeynep Sıla bir şey istiyorum ben sana.
De.
Ben senin yanındayım.
Aa.
Mete okumuş. Zeynep Sıla abla ben senin yanındayım.
Gördüm.
Zeynep.
Aa, kesin ha.
Zeynep. Mete sana Zeynep Sıla abla mı diyor?
Son 3 yıldır
Öyle dedi şimdi.
Zeynep Sıla dedi. Abla demedi.
Abla dedi. Abla olmuşsun sen.
Aa. Ne yapayım?
Pardon. Bulut pardon.
Ben geldim.
Ellerinin altına aldı. <clears throat> Bulut ayakta uyuyor. Ayakta yemedi. Şuna bak.
Şunu izleyeceğim, bunu da izletmiyorsun sen.
Ne bu?
Gelebilir birazdan da.
Genç Çapkın.
Hı hı.
Ne bu? Bu diziler 9 yaşında.
Alt yazılı diye izletmiyorsun.
Bulut.
To the Light.
Bulut.
Neredesin Zeyno?
Nasıl geliyor?
Dur bir dakika. Biri beni kaçırıyor.
Biz bunu izledik mi? Evet izledik.
Uzağa gitti.
Ne zaman izledim?
Dur bir dakika.
Hatırlamıyorum.
Hayatım izledik ya, bu soğuktan mı ne kaçıyorlar falan, bir yere sığınıyorlar.
Ben ne yazacağım?
Bir virüs var.
Çağıralım mı? Gelin.
Yok ben bunu izlemedim ya.
Dur ben ne yazıyorum?
Ay bebeğim izledik.
İzlemedim.
Elif'i çağırayım.
Bak şimdi gör bak.
Eniştem izliyordu bunu, ben izlemedim.
Bak sen de izlediydin beraber izledik.
Yap yazdım.
İzlemedim.
Bak şimdi hatırlayacaksın.
İzlemedim.
Rus şeysi.
İzlemedim.
Beni duyuyor musun?
Hala da izledik diyorum, hala izlemedim diyor ya.
Bu
Dur ne var?
Video çekiyor musun hala?
Çekiyorum.
Ay çok güzel. Şuraya da buluşma yazayım bir dakika. Şu büyük yere buluşma yazayım. Beni çek ha. Beni de çek.
Dur bir dakika ben kendimi çekiyorum.
Arkadaşlar zıplayan benim.
Heh. Bir şey söyleyeceğim. Benimki niye kabul olmuyor? <laughs> Neyse ben kaldıracağım. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane fan geldi bir tek. Videoyu bir tek bir kişi mi gördü?
Bir tane fanı geldi.
Bizim fan ya Türk.
Onlar gitti.
Evet ya diğer arkadaşlar niye kimse gelmiyor? Bence burada durduğumuz için gelmiyorlar. Ne var? Alt kata inelim. Belki bizi görürler de gelirler diye.
Hepsi görürler gelirler bizi. Ben zaten yayınladım. Yani yayınladım derken haberini verdim
Aile mezarlığı ve şu an tek mirasçı sizsiniz.
Kız bu kim? Kız bir dakika.
Yani
Bir şey söyleyeceğim, bu çocuk çıldırmış. Neva alt kata inelim, alt kata inelim. Gelin gelin.
Bir sürü falan var valla.
Amcamızın mirasında benim de hakkım var. Bakın o mezarlıktan
Gelin gelin arkadaşlar, gelin gelin. Gelin gelin.
Uğursuzluk getirmesin diye hızlıca satmanız iyi olmaz mı?
<laughs>
Şey yani.
Suratında kurşun yarası var. Görünüşe göre koca...
Ne bileyim, gidiyorum ben.
Merhaba canım, yok bir şey.
İnsanların olduğu yerlere falan gidelim hadi.
Yardım edeceğiz.
Ya bunu izlemedik ki mi beraber? Beraber izledik ya bunu.
Toşra baban onu başka bir çocuğa almış. Söyle.
Adamın kolunda yılan var.
Gün gelecek.
Evet arkadaşlar.
Zincirlerinden kurtulacak.
Ya oyunda Türk kalmamış, o yüzden kimse yok. Ne var ya?
Yeryüzünün lanetlilere isyanlarını haykırmak için birleşti.
Neva bence biz başka bir şeye girelim, orada buluşma yapalım. Ne dersin? Bence başka bir yere gidelim. Orada buluşma yapalım.
Ben onu izledim
Dur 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 dur, bak burada millet var. Bizi konuşacaklar.
Ben buluşmayı burada ayarladım değil mi?
Belki malikane kapıları ardından duyduklarınız fısıltıdan ibarettir.
Hayır, ben sana biliyorum. Hep insanların olduğu ama burası dolmuş dolmuş doluyor.
Hep sizin gibiler yüzünden ölüyor.
Bir dakika. Bizim fan olabilir mi? Yok değil.
Ben doktorum.
Bu ne lan? Bir sürü takım değiştiriyor.
Burada oynayalım mı? Tam burada. Oo, fanlarımız burada.
Neva başka bir yere gidelim. Orada tekrar çekelim. Ne dersin?
Ya sabah erken gideceğim mi?
Neva şimdi ben bir Brookhaven'a giriyorum. O Brookhaven'a gel. Tamam.
Başka Brookhaven mı?
Ha, başka Brookhaven'a gir.
Ondan sonra yatıyor. Ben
Başka Brookhaven.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika Neva geri gel geri gel. <laughs>
Geliyorum tamam, geri geliyorum, ne oldu?
Lan fan gördüm fan. Oku şu yazıyı oku. Oku oku oku.
Sevgisini reddederdiniz.
Evet.
Büyük planlarım var.
Zamanımız yok.
Tamam, ben de hemen yazayım.
Mavi kanı bilmiyoruz.
Evet dedim bakalım.
Düşmanlarımız güçlü. Ama güçlerimizi birleştirirsek onlardan fazla oluruz.
Evet.
Herkes çalışmak zorunda olacak.
Hemen yazayım.
Evet. Bakalım ne diyecek?
İnsanlar ölümden korkar. Ölümden korkmayanlarsa dünyayı yönetir.
Bu izleyenler de şu an izlenecek bir dizi.
18 yaşıma geldiğimde dünya hakkında bir gerçeği öğrendim.
Biz gölge avcılarıyız. İnsan dünyasını iblis dünyasından koruruz.
Bak şöyle.
Zeynep Sıla.
Efendim.
Zeynep alttan tire yaz. Zeynep alttan tire yaz.
Sabah kalktık.
Hayır, onu sen söyleyeceksin. Ben kendi kanalımı söylüyorum. Sen kendi kanalını söyle. Part 2'ye gelin.